Evet sevgili izleyenler, şu anda Beldibi Köyü'nün tarihi bir e, mekanına geldik. Muhtarım burayla ilgili bilgilerini bize aktaracak.
Burası Roma döneminde yerleşmiş kabilenin yerleştiği bir yer. Uzun yıllar burada kalmışlar. Bu görmüş olduğumuz buralar işte eski evlerin kalıntıları. E, taştan yapılmış tamamıyla bir yer.
Hı hı.
Uzun süre burada bir kabile yaşamış. E, tabii bu yangın havuzu burası. Buranın kazısını yaparken orman işletmesi burada hatta bir e, o döneme ait bir kralın olduğunu söylüyorlar. E, bir koltuk taştan yapılmış.
Evet.
Güzel bir şey yerden çıktı. Onu Alanya Müze Müdürlüğü'ne götürdüler. Oraya teslim ettiler. Ee, uzun süre burada bir Romalılar yaşamış.
Evet. Kalıntılarımız da bu arkadakiler.
Bu evet, kalıntılar gördüğünüz gibi hep taştan yapma zaten. Artı çok büyük taşlardan. Şu gördüğünüz mesela oymuşlar.
Hı hı.
Böyle. Tabii bu arka taraflarda da var. Ama şimdi orası e, yasak bölge olduğu için çevirmişler orman işletmesinden falan.
Hı hı.
Böyle arka taraflar buraya uzun e, ta, e, öbür tarafa kadar gidiyor.
O çalışmalarda sadece koltuk mu bulunmuş?
Yerleş
Başka bir şey yok herhalde.
sadece koltuk bulunmuş.
Harap olmuş durumda şu anda da.
Evet, e, geçmişte buradan bu bizim köyde yaşamış. Tabii ben onu büyüklerimden duyduğum için biliyorum. Burada bir tane e, altın bebek buluyor.
Hı hı.
E, onu buradan götürüyor, işte bir yerlere satıyor. Küçük bir mevlaya. Onun çok değerli olduğunu öğrendiği zaman burada geliyor işte e, kafayı bozuyor.
Hı hı.
Eşini vuruyor.
Hı hı.
Ee, yine akrabalarına sıkıyor. En sonunda kendi de intihar ediyor.
Evet.
Böyle geçmişte buralarda çok eskilerden tabii şimdi koruma altına alındı. Ee, eskiden telefon yok, araç yok. Herkes kafasına göre biraz talan etmiş oradan buradan.
Bir şey bulabilir miyiz acaba ama diye.
Tabii tabii evet evet.
Yani herhangi bir duyumdan sebep.
Evet evet onun için öyle yapmışlar. Ama bir on on beş yıldır yaklaşık koruma altında. Çok fazla e, kimseyi sokmamaya çalışıyoruz tabii. Gece gelip bakanların dışında onlar da tabii malum bilemiyoruz. Bildiklerimizde zaten mücadele ediyoruz.
Evet.
Ama şu an yok zaten, bir on on beş senedir bir, çok fazla bir giren çıkan yok.
Hı hı.
Eskiden bir hayli yapmışlar. Şu gördüğünüz yer yine e, burada da oturmuşlar. Yerleşik bir yer burası da.
Evet. Ya bir uzun bir süre kalmışlar burada.
Ta, uzun, uzun bir süre burada kalmışlar. Uzun bir süre kalmışlar. Ve tabii o, o dönemlerde gidenlerin işte parasını falan burada bazı bulunduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
İşte küplerin falan çıktığını söylüyorlar geçmişte. Ama tabii kimler ne, ben sadece bir onu biliyorum. Çok küçüktüm.
Hı hı.
Eşini Evet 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 eşini vuruyor.
Sadece duyumlardan sebep.
Kendi intihar ediyor. Bir akrabalarını bu köyden, bu köyden, bu köyden öyle yapıyor.
Bu bu köyden miymiş o? Evet.
Bunun, buranın da böyle bir mazisi var.
Evet sevgili izleyenler, tarihi olaylara devam ediyoruz. Hemen arkamızda görmüş olduğunuz şu küçük oyuk da neydi muhtarım?
Burası geçmişte kireç fabrikası. Yani bizde burada kireç ocağı diye geçer. Hı hı. Taştan kirecin üretildiği ve Alanya'nın birçok bölgelerine buradan aktarırlardı. Hı hı. Benim küçüklüğümde de çalışıyordu. Ee, aldığım bilgiye göre bin dokuz yüz altmışlarda başlamış burası. Ee, yetmiş beşe kadar da burada devam ediyordu. yetmiş beşten sonrasını yok, ol, kayboldu, yıkıldı ve böyle bir kireç tarihi bir yer kaldı.
Tarihi kaldı. Evet.
Yani burada bir fabrika çalıştı zamanında, kireç fabrikası.
Evet sevgili izleyenler, yolda hemen bir dayımı bulduk. Hemen çevirdik, mikrofonu uzattık. Dayıcım önce bir seni tanıyalım.
Ben Alanya'nın Beldibi köyünden üç yüz yirmi altı bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. Asas ana yaşım elli dört doğumluyum. Fakat işte bu ızdıraptan, sitemden işte belki baksan yetmiş yaşında görüküyorum.
Yok yok, maşallahın var, çakı gibisin.
Başka İsmim Mehmet Uysal.
Dayıcım şu e,
Sarı Mehmet lakaplıyım ben. Ben lakabı ufakken sarıymış saçım, ondan Sarı Mehmet kalmış.
lakap nereden geliyor?
Çünkü Mehmet Uysal çok bu yörede.
Ha, lakapla anılıyorsun.
Ha, lakaplanıyorum.
Heh, dayıcım şimdi e, köyle e, şimdi köyün eski tarihçesinden bildiğin kadarını bize anlatır mısın? Mesela bu Beldibi köyünün ismi değişti mi?
Beldibi köyünün ismi değişmedi.
Hı hı.
Çok eski.
Kurulduğundan beri aynı.
Çukurlu. Benim babamın dedesi bin sekiz yüz otuz dört doğumlu diyorlar yani. Ben o kadar bilgim o kadar yani. Kurucuları yani dedem benim. Babamın dedesi. Benim dedem değil.
O, o zamandan beri ismi hep aynı.
O zamandan beri ismi aynı. Benim dedem önce bu bizim mahallenin, buraya yukarı mahalledir, orası aşağı mahalle, Beldibi'nin. Önce aşağıdaymış. Fakat zamanında mal şey yapacağım diye bu o inde duruyormuş.
Hı hı.
Orada yerleşmiş, işte çoluk çocuğu büyümüş.
Evet sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir e, tablo diyorum. Abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de hoş buldum. Nereden geldin?
Buradan geldim ben buralıyım.
Beldibi köyündesin. Burada doğdun.
Burada doğmadım. Fakircan'da doğdum. Burada <laughs> işte.
Ben biliyorum, ben Fakırcalı köyüne de gittim. Ben aynı zamanda Fakırcalı köyünden de geliyorum. <laughs> Oradan buraya gelin mi geldin?
Evet. kırk sene oldu buraya geleli.
kırk sene oldu. Buraya artık yerleştin. Evet. Abla kaçtın mı, evlen düğünle mi geldin?
Ne kaçtım ne düğünü geldim. İşte geldim öyle.
Öyle bastın geldin mi? O seninki daha iyiymiş. Kaçma da yok, zorlama da yok, basmış gelmiş. Bir de seni tanıyalım.
Beni mi? Ben Fatma Tuncer.
Adın ne adın? Fatma abla sen bu köyden misin?
Hayır. Gazi Paşa'nın bir yeni köyünden.
Gazi Paşa'nın köyünden gelin mi geldin?
Evet.
Kaçtın mı?
Evet.
<laughs> Mutlaka kaçan biri var. Abla nasıl kaçtın?
<laughs> Ya uzun uzun hikaye öyle nasıl anlatayım?
Ya benim vaktim var, ben dinlerim hikayeni senin. Hele bir de böyle çok güzelse güleceksek dinleyelim tabii.
Nasıl karşına? Ata mı bindin geldin?
Hayır hayır.
Ya nasip dedin mi geldin?
Hı hı.
Heh, elini tuttun geldin.
Evet.
Allah. Görmedin, tanımıyor muydun? Bak bu arada arkada teyzem beni, bak şimdi arkada teyzem beni okşuyor bu arada. Evet. Neden biliyor musun? Diyor ki gençleri görünce diyor daha çok gençleşiyorum diyor. Doğru mu teyze?
Duygulanırım diye yeri.
Duygu, sen beni gördün Duygu, ağlama ben de ağlarım. Eyvah. Adın ne teyze?
Havva.
Heh, Hava teyze niye ağlıyorsun sen?
Ağlama işte böyle ağlayacak bir şey yok. Milletin burada moral bozmayalım. İşte konuşacağız. Değil mi?
Sen bunun gelini misin?
Hayır.
Ha, ağlama diyor. He.
Bunlar hep Alanya'da.
Gelinlerin Alanya'da mı? Sen kiminle kalıyorsun burada?
Bir tane oğlu var. Kendin konuş. Bir tane oğlu var. Onunla.
He. Gelin var mı yanında?
Yok kuzum.
Evi ayrı da yani onun yanında.
Bak onu hemen duydu ama yok kuzum yok dedi. Duymuyor, kulağı az duyuyor dediniz ama yok kuzum yok dedi.
Hayır hayır çocuğum, gece orada yatırım da gündüz de hem değerlendir yavrum. Ben yalan söylemem çocuğum bu yaşımda. Ben
Kaç yaşındasın?
e, yetmiş
kırk iki. kırk iki yaşındayım desene.
yaşımı ne bileceğine çocuğum, kimliğime bakma işte. Yaşım hala var.
Ya,
Çektiğini ödüp giderim kuzum.
sen düğününü hatırlıyor musun?
Hatırlarım.
Hadi bir anlat da bize. Güldür bizi biraz hadi.
Ha, çocuğum ne anlatayım? Eve zamanında bir şöylece bir şey derlerdi hayvana bir şeyce, şeyce bağlarlar, bir demez sahip atcağıza bindirirlerdi. Bir karnın doğumunda gelirler getirirler de çocuğum.
Şu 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 başına şöyle altın bağlandı mı?
Altın bağlanmadı, terlik giydirirlerdi şöyle, terlik çocuğum, terlik.
Heh, terlik oyalı mıydı?
Terlik mi?
Heh.
Ya altında kallardı şöyle eve zamanında iki de.
Altın az mıydı? Altın az mıydı?
Azı da çocuğum o zamanlarda nerede?
Hatırlamak istemiyor kadın. Altın azmış. Ben de niye zorluyorum? Heh. O zaman yok muydu para?
Hı. Tabii çocuğum, o zamanlar kıtlık vardı çocuğum. Ne var şimdi, her şey bol çocuğum.
Kıtlık zamanın ne, ne, ne kadar kıtlık yaşadın?
Ne kanalda biz
Çok yaşadım çocuğum.
mutlaka izleyeceğiz.
Hala yaşadım.
Sen gelini gibi oradan müdahale ediyorsun. Müdahale ediyor sana.
Hı.
Komşusu. <laughs> Sen niye çöktün? Efe misin? Oyuna hazırlanır gibi.
Hayır öyle değil.
Ha, nesin? Hanım ağa.
Vallahi bir... Hı hı.
Ha, kabul etti hanım ağayı. Bir de şöyle gidelim bakalım. Abla ne yapıyorsun sen? Çocuk üşüyor. Serin hava. Bir seni tanıyalım mı? Tabii ablam gülmekten konuşabilirse bugün konuşacağız. Abla adın ne?
Asliye.
Bir daha söyle.
Asliye.
Aslıye.
Hı hı.
Abla küçükken yemek yemiyordun da Aslı'ya Aslı'ya oradan mı kalmış? Bu nasıl bir isim? İlk defa duyuyorum. Adın nereden geliyor senin ya? Kim koymuş bu adı?
Amcam.
Amcan Aslı'ya.
Hı hı.
Anlamını biliyor musun?
<laughs> Hayır.
Bilmiyorsun. Hiç merak etmedin mi? Amca bu niye sordun, koydunuz bu ismi demedin mi?
<laughs> Demedim.
Ben biliyorum. Sen küçükken yemek yememişsin.
Ee.
Ondan sonra Aslı'ya Aslı'ya diye diye bu hale gelmişsin. Doğru mu?
Çok yemişsin.
Sonra abla hakikaten ha. Ben onu fark etmemişim, bir bakar mısın? Sen şimdi ben geldiğimde burada hummalı bir örgüyü sen örüyordun değil mi?
Hayır, eltimi.
Kim? O, o nereye kaçtı o?
İçeride.
Ne örüyordu o öyle? Senin eltin mi?
Elif, Elif, eltim.
He. O onun çantasını bir karıştıralım mı? Eltiymiş nasıl olsa. Bir bak, bir bak bakalım ne örüyormuş. Sakladı oraya, sakladı biliyorum ben. Muhtarım görüyorsun değil mi? Bunu da alacağım diye sakladılar. Bak.
Hayır.
Boş vakitlerinde. Bu ne, şapka gibi.
Elif, Elif.
Kaç günde örüyor bunu?
Örse iki gündür.
Sen kaç günde örüyorsun?
<laughs> Ben de aynı.
Bir günde de.
Bir günde.
Ah, elti eltiye fark attı. Elti iki günde, bu ablam bir günde örüyor. Elti duyma duyma. Nereye gitti o?
İçeri git, çay demleye gitti, geldi.
Ha, çay mı yapacak? Yazık kız, günahını da aldık.
Geliver.
Biz burada seni eltinle neler konuştuk, senin haberin var mı? Bunu dediler ki lif örüyor. Sen örüyormuşsun iki günde. Ablam bir günde çıkarıyor bunu be. Nasıl?
Benim gibi şey yoktur Azar onun.
Cevap. Cevap hakkı doğdu sana.
Ay, ben ondan şapka arıyorum ondan.
Al işte. Ben ondan çabuk örüyorum. Allah ya, bu bu köyde de bir elti kavgası çıkaracağım şimdi. Ama gel yanıma, gel yanıma. Şimdi hanginiz büyük gelinsiniz?
O büyük gelin. Eltim büyük.
Tamam, niye eltim büyük diye söylüyorsun? İki durup bir kadına eltim diye bas. Abla gelsene buraya, gel gel. Gel biraz e, şey yapalım, sohbet edelim. Dedi ki ben ondan daha çabuk örüyorum. Ne kadar mağrurlu geliyor bakar mısın ya? Abla gel bir tanışalım seninle. Adın ne?
Fatma Uysal.
Heh, Fatma abla, şimdi sen içeriye gittin bana çay koyarken senin eltin burada ne dedi biliyor musun?
Ha.
Bu e, bizim dedi, eltim dedi çok ağır kanlı dedi.
Ha.
Bir eline iş alır dedi. Üç gün beş gün ancak bitirir dedi.
<laughs> Onu sevdiğindendir.
Sevdiğinden mi diyor sence?
Hı hı. Hı hı.
Üç günde mi beş günde mi örüyorsun?
Ne zaman denk gelirse, bir günde bitirdiğim zaman da olur, üç dört günde de.
Ne, ne yapıyorsun bunları sen ördükten sonra?
Çıkacak olan kızlara cehiz yapıverir.
Çıkacak olan kızlar nereye çıkıyor ya?
Nereye çıkan olursa işte.
Ha, kaçarlarsa da var mı hediye?
<laughs> Kaçana yok.
Kaçana yok. Süslü ördüğün var mı?
Var bir kişi.
İyi, ben de istiyorum bir tane, tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ederim. Hemen e, sevgili izleyenler, tabii hanımlarla dedikodu bitmez. Bu muhabbet akşamı bulur. Şöyle görmüş olduğunuz güzel bir heyet var. Biraz da onları e, zorlandıralım. Evet, muhabbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Mehmet Uysal.
Evet, Mehmet Uysal.
Anladım. Mehmet Uysal yarışmaya nereden katılıyor Mehmet amca?
Niye?
Yarışmaya?
Yarışmaya bir yerden katılmıyorum.
Beldibi'nden desene.
Ee, Beldibi'nden katılalım.
<laughs> Beldibi'nden katıl. Mehmet amca evli misin?
Hayır.
Bekar mısın?
Hanım öldü.
Kaç yıl oldu?
yirmi iki yirmi üç.
yirmi iki yirmi üç yıl oldu. Yalnız mı yaşıyorsun?
Gelinle olan var yanımda.
Hiç evlenmeyi düşünmedin mi?
Düşünmedim.
Başımı niye ağrıtayım mı diyorsun?
Evet, çok çocuk kalabalığıydı.
Hı hı.
Hepsi ufadı onun için.
Ama büyümüşler artık. Şimdi evlenmek ister misin?
Şimdi zaman geçti.
Ama olur Talip.
Zaman geçti.
Evlenmek istersen bir duyuru yapalım.
Yok, sağ ol. <laughs> Sağ ol.
Yok mu böyle elektrik melektrik aldığın birisi varsa gidelim isteyelim, ben buradayken hazır.
Yok, sağ ol. Sağ ol. O geçti o günler.
Artık ben e, dırdır çekemem diyorsun. Ha, Allah razı olsun be amca. Dırdır çekip de şimdi bu yaştan sonra lazım sana hanım.
Yok. Güvenç yok.
Güvence yok.
He, bugün gelir, yarın gider. Belli olmaz yani bu iş.
<laughs> Hani gelmesinden korkmuyoruz da gitmesinden mi korkuyoruz?
Gitmesinden korkuyoruz tabii.
He, bağlarız.
Var, her zaman bağlı durmaz ki. Bazı da salmak gerekir.
E, belki seni çok sever.
Ya sevse sevmese belki sevmediği zaman da olabilir.
Para bittiğinde gider para.
He.
Para için sever şimdi
He.
Bu bu.
kadınlar.
Bak dayın ne diyor? Şimdiki kadınlar diyor para için sever diyor. Bak bak hanımlar gördünüz mü? Siz örgüyle mörgüyle uğraşın orada. Bak buradaki muhabbete bir kulak verin. Para bitti, aşk bitti mi olur?
E tabi tabi.
Ne zamandan beri, hangi tarihten beri böyle oldu?
Şöyle böyle on on beş senedir öyle.
Eski aşklar tarihe gitti.
O gitti, bir tane kalmadı.
Kalmadı. Şimdiki aşklar parayla diyorsun.
Şimdi aşk olduğu adam yanına geldi mi, üç, üç, üç beş kuruş varsa alıp kaçıp gidiyor.
Eyvahlar olsun. Dayı sen evli misin?
Bekarım, ben de bekarım, hanımım öldü, dört sene oldu öleli. Bunun anasıydı hanımım. Bu üvey oğlum.
Kayınpeder miydi?
Üvey.
Üvey, üvey oğlum.
Üvey. Babamız ölmüş daha önce, annemiz gencike bu ile evlenmiş.
He.
Üvey yani.
elli altı torunum var.
elli altı torun var.
Bildiğim, bilebildiğim, bilemediğimi bilmiyorum. Yani uzak
Şimdi bayramda senin elini öpmeye geliyor. Bu senin torunun diyorlar. Sen de evet mi diyorsun?
bir yarısı geliyor ve de ben de onların gözlerinden öpüyorum.
Kaç yaşındasın?
El, yetmiş yedi yaşındayım.
yetmiş yedi yaşındasın. Sen düşünüyor musun evlenmeyi?
Vallahi düşünüp de devlet şimdi karılara evli kadını alacak değiliz. Bekarlara da devlet devlet bir maaş veriyor. Ne yapacağız?
Biz ne yapalım de.
Biz amca ne yapacağız diyorlar ya Allah. Ben de emekli değilim. Emekli olsam bana da gelirler.
Ha, sana gelen yok diyorsun.
Yani emekli olmayınca yok.
Yok.
Doğru. Hani böyle bir şey olmasa evliliğe hazırsın, öyle mi?
Ben derhal bulabilsem alacağım. <laughs>
O zaman bak şimdi dayı ne yapalım biliyor musun? Sen şu kameraya doğru bak de ki ben bu kadar yaştayım de, evlenmek istiyorum de, adaylara açığım de.
Hayır, onu demeyeceğim.
Peki ben seni nasıl evlendireceğim?
He? Evvel duyup otur kabar ya. <laughs>
Bak ne diyorlar, bak bak söyle diyor, belki bir şey bulunur diyor. Seni evlendirmeyi düşünüyorlar.
Evet, hep istiyorlar ama olmuyor.
Ee, nasip kısmet, bakarsın olur İnşallah ben de gelir düğününde oynarım. Evet sevgili izleyenler, bugün ne kadar şanslıyım, ne kadar bereketliyim. Ee, bir şepitten çıkıyorum, öbür şepite giriyorum. Bunlar benim için özel hazırlanıyor. Hemen şöyle geldim. Zaten yukarıda sohbet etmiştik. Sizi tanıyoruz. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? İki elte oturdu, benim için çalışıyorlar. Şimdi örgüyü sen mi hızlı örüyordun? Sen mi?
Evet, bu ev sahibi bu.
Ev sahibi? Heh. Ev sahibi bu. Ay bu senin hanım mı?
Evet.
<laughs> Hemen belli oldu. Abla yukarıda oturuyordum. Abim kollarını sıvadı, koşa koşa geliyor. Değil mi? Bir takip ettim. Baktım buraya koşuyor. Dedim ki abi nereye? Hanıma yardıma gidiyorum dedi. Hamur açmaya geliyormuş, doğru mu?
<laughs> Açmaz da pişirir.
He, açmaz da pişirir. Ama ben açmaya geliyorum dedi.
<laughs> Bilmem.
Açtırıyor musun? Çalıştırıyor musun?
Hayır, açtırmam da çalıştırın. <laughs> Ne bulursam çalıştırın.
Yani mesela ne yaptırıyorsun evde? Bulaşık yıkıyor mu?
Bulaşık yıkamaz, odun kestirin, ineğin altını süpürdürün.
He.
<laughs> Samanını söktürün.
Sa- Sağmıyor değil mi bu arada?
Hayır, sağmaz. Kendim sağarım, astım var bende de.
Ha, kaç tane ineğin var?
Bir tane.
Bir tane inek var. Bir tane ineği sütünü sağıyorsun. Neler yapıyorsun?
Yoğurt yaparım, yağ çökelek yaparım. Peynir.
Tereyağı mı yapıyorsun?
Evet.
Hı hı. Elti sen neler yapıyorsun? Senin kaç tane ineğin var?
Benim ineğim yok.
Heh. Süt de yapmayı bilmiyorsun, yoğurt da bilmiyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun değil mi?
O, bu de varsa onları yer.
Ben bu eltiden yerim. Bu elti yapar, ben yerim.
Allah Allah muhabbetinizi arttırsın diyorum. Kolay gelsin. Evet sevgili izleyenler, hep orta yaşlı yaşlıyla mı sohbet edeceğiz? Bakın gencecik taptaze bir kan buldum ben burada. Adın ne ablacığım?
Fatma.
Ee, Fatma kaç yaşındasın?
on dört.
on dört yaşındasın. Beldibi köyünde yaşıyorsun değil mi? Köyde yaşamak zor mu?
Hayır.
Seviyor musun burada yaşamayı?
Evet.
Ama e, mesela Fatma, şehirde olmuş olsan hafta sonları gezmeye gidersin, sinemaya gidersin, tiyatroya gidersin. Burada böyle bir şansımız yok bizim, değil mi?
Evet.
Nasıl geçiriyorsun vaktini burada? Hafta sonları, ya hafta içi okula gidiyorsun, taşımalı. Kaça gidiyorsun?
Sekiz.
sekize gidiyorsun. Tırılar köyüne mi gidiyorsun sen de?
Evet.
Evet, kardeşinle biraz muhabbet ettik de oradan biliyorum. Peki okul bitince ne olacaksın?
Okuyacağım.
Ha, okul bitti yani okudun, üniversite bitti. Ne olacaksın? Doktor mu, öğretmen mi? Ha, henüz karar vermedik mi?
Evet.
Evet, henüz e, mesleğimize karar vermedik. Peki biraz önceki sorumu tekrarlıyorum. Hafta sonları burada ne yapıyorsun? Yani vakit nasıl geçiriyorsun?
Müzik dinliyorsun, kitap okuyorsun, annene yardım ediyorsun. Evet, bu şekilde hafta sonumuzu değerlendiriyoruz değil mi Fatma? Önce sizi bir tanıyalım.
Ben Beldibi Köyü İnasar Mahallesi'nden Ali Uysal. Ee, aynı gördüğümüz gibi burasına e, Küllün Mağarası diyoruz. Biz çocukluğumuzda Küllün Mağarası.
Küllü İn.
Ee, çocukluğumuzda biz oraya çok girdik, oynadık.
Ne var abi içinde, mağaranın içinde?
İçinde küçük küçük odalar var. İleri yönelik. Bir tarafından gidip bir tarafından inmeler. Bir taraf öbür taraftan girip öbür taraftan aşağıya inmeler. Öyle bazı yerlerimiz var.
Ya, küçükken burada oyun oynar mıydınız?
Tabii şimdi yine çıkarız yukarıya. Ben yine çıkarım. Sıkıntı yok.
Bu e, mağarayı çevre köyler e, biliyor mu?
Bilen var tabii de haliyle içine çok girip de öyle bizler kadar çok gezmiş dolaşmış bir insanlar yok. Dışından gören sağ böyle bir görüntü olarak görüyordu. İçini görmedikleri için.
Siz çocukluğunuzda keşfettiniz, oynamaya başladınız. Hala da içine giriyorsunuz.
Şu an hala yine girelim.
Su falan var mı abi içinde?
Yok yok su yok. Aynen.
Ya sadece küçük küçük odalar mı var?
Evet.
Hı, Peki sağlık açısından e, bir faydası falan var mı?
Vallahi ona e, astımla ilgili bazen bu e, kırlangıç kuşları diyorlar. Onun tutmaya çalışıyorlar. Bazı arkadaşlar geliyor ama onu da bulamıyorlar. Tabii haliyle tutamıyorlar.
Bu mağaranın içinde mi o kuş?
Evet.
E, giriyor, saklanıyor oraya. Ne yapacaklar o kırlangıç kuşunu?
Onun eti faydalı geliyormuş.
Astım hastalığı.
Evet. Kırlangıç kuşu dediğim kuşlar.
Bu dışarıda uçan kuşun değil de mağaranın içindeki kuşu mu tutmak?
Dışarıya, dışarıda uçuyor da mağarada besleniyor. Yani mağarada kalıyor.
Ha, onlar astım hastalığına iyi geliyor. Bunu bilen var mı?
Ya bunu herkes biliyor da tabii yakalayan yok. Bazı arkadaşlar gelip böyle duyu, bir duyum alıyorlar. Onu gelip gerçekleşmeyince de
Siz gördünüz mü içeride hiç kırlangıç kuşu?
ya kuşlar olmam ya işte kuşlar oluyor da.
Peki yakalama... E...
Yok yakalamaya uğraşmam zaten ben hiç.
<laughs> Ben de astım hastalığı yok, ben ne uğraşacağım diyorsun değil mi? <laughs> Sağlıklıyım, sıhhatliyim, ben oynamak için giriyordum. Şimdi de öyle kafa dinlemek için kaçıyorsun.
Hayır kaçmıyorum canım. Haliyle işte sizlere göstermek amacıyla böyle.
Hayır hayır, başka zamanda geliyor musun mesela böyle?
Ya her zaten benim evim burası ya. Ben her zaman burada bittim büyüdüm. Niye kaçacağım ki? <laughs> Kaçıp
Hayır. Hani böyle e, ara sıra kafa dinlemeye gelip içeriye girdiğin oluyor mu? O açıdan dedim.
İçeriye girip de kafa dinleyerek bir şeyimiz yok. Yani bizim öyle bir sıkıntımız yok da en azından tarihi yapı olaraktan demesini istedim yani.
Hı hı.
Gelene gidene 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 yoldaş olaydım. Gelene gidene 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 yoldaş olaydım. Bacısı güzele kardeş olaydım. Bacısı güzele kardeş olaydım. Kalk gidek meyhananaya, çayhananaya, meyhananaya.
Baba gönlüm eğlensin. Yarın hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin. Kalk gidek meyhananaya, çayhananaya, meyhananaya, baba gönlüm eğlensin. Yarın hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin. Kalenin dibinde üç ağaç incir. Kalenin dibinde üç ağaç incir. Elinde kelepçe, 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 boynunda zincir. Elinde kelepçe, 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 boynunda zincir. Zinciri çok sallama, kolların incir. Zinciri çok sallama, kolların incir. Kalk gidek meyhananaya, çayhananaya, meyhananaya, baba gönlüm eğlensin. Yarın hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin. Kalk gidek meyhananaya, çayhananaya, meyhananaya, baba gönlüm eğlensin. Yarın hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin.
Evet sevgili seyirciler, neredeyiz dedik? Beldibi köyünde çat kapı dolaşmaya devam ediyoruz. Hemen bir abimin akşam sefası misafiri olduk. Akşam çayımızı içeceğiz. Abi nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim ya. Sizler de iyisiniz.
Çok şükür bizdeyiz. Köyünüzü geziyoruz, dolaşıyoruz. Sessiz, sakin, çok güzel bir köyünüz var. Siz bu köyde mi doğdunuz?
Evet, bu köyde doğdum, büyüdüm. Buradayım. Burası babamın evi.
Hı hı.
Benim doğduğum ev burası.
Evet.
Burada.
Burada ne güzel, herkes benim doğduğum ev burası diyebiliyor.
Burası. Evet.
Siz ata ocağını terk etmediniz.
Terk etmedim.
Hı hı.
Zaten babam da öyle emanet etti. Zaten terk etme oğlum burayı dedi. Ben de terk etmedim. Biraderler hep gezeledi. Ben terk etmedim, duruyor.
Gezeledi derken gittiler başka yerlere.
Evet, evet. Başka yerlere. <laughs> Evet.
Evet. Ee, abicim çok teşekkür ederim. Kapını açtın bize. Konuk ettin bizi. Çok teşekkür ederim.
Safalar getirdiniz.
Bunu isteriz biz de. <laughs> Tabii.
Bizim size misafir olmamızı istiyorsanız biz her hafta geliriz.
Tamam, her hafta gelin, buyurun gelin. Kapımız her zaman için açık.
Evet. Ee, neden öyle dedim sevgili izleyenler? Çünkü Beldibi köyü gerçekten sessiz ve e, sakin bir köy. Oturun huzur içerisinde akan suları dinleyin, rahat edin diyelim. E, hemen e, biliyorsunuz Beldibi köyü muhtarı Ali Bey sabahtan beri bizimle yazık geziyor, dolaşıyor, dolaştırıyor. E, biz çok teşekkür ediyoruz size. E, bir köyü genel anlamında anlatmak isterseniz.
Teşekkür ediyorum bizimle ilgilendiğiniz için. Buralara kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık diyorum önce. E, köyün genel çok fazla bir problemi olmayan, yollarımızla ilgili sorunlar var işte. Onları da çözmeye çalışıyoruz. Çözeceğiz inşallah. E, yani çok fazla bir şey sakindir. Kavgası, gürültüsü olmayan, herkes birbiriyle iyi geçinen. Zaten genelde köklü bir aileden dağılma bir köydür. Böyle çok yabancı değildir. Herkes birbirine akrabadır mutlaka. Böyle bir yerde yaşamaya çalışıyoruz.
Evet. Evet sevgili izleyenler, e, şunu dipnot düşmek istiyorum. Beldibi köyüne gelirseniz burada e, tarihi bir külli in mağarası var. Orayı gezmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ben girip gezemedim ama Mustafa Bey sizin için içerisini e, çekti ve gösterecek bu programın içerisinde. Gerçekten gezmeye, görülmeye tarihi yerleri de var diyoruz. Biz çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. Tekrar ayağınıza sağlık diyorum.
Evet. Ee, bu arada teşekkürlerime devam ediyorum. Saçımda ve makyajımda Gülsüm Cansu Kuaför'e ve bizi buralara kadar ulaştıran Göçmen Türk'e çok teşekkür ediyorum. Ve bir hafta sonra hangi köyde buluşacağız merakla biz de bekliyoruz.